Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemede astrolojik pusulanızın işaretlerine bakıyoruz. Elimizdeki verilere göre özellikle balık ve yay burçları için 10-17 Eylül haftası neler getiriyor ona odaklanacağız.
Evet, merhaba. Bu hafta bu iki burç için finansal durumlar, ilişkilerdeki gelişmeler ve kariyer adımları açısından oldukça ilginç sinyaller var. Amacımız sadece bu öngörüleri aktarmak değil, hani sizin için ne anlama gelebileceğini, pratik olarak nasıl yorumlanabileceğini konuşmak.
<laughs> Aynen öyle. Bakalım yıldızlar bu hafta balık ve yaya neler fısıldıyor. Elimdeki analizlere göre özellikle cüzdanlar açısından bayağı hareketli bir hafta bizi bekliyor gibi görünüyor. Hadi bu astrolojik yolculuğa birlikte çıkalım o zaman. İlk olarak balık burcuyla başlayalım. Sevgili balıklar, bu hafta yani 10-17 Eylül arası para konuları sizin için gerçekten merkezde. Analizler para evinizdeki hareketliliğe, yani kişisel kazançlar ve maddi kaynaklar alanındaki yoğunluğa dikkat çekiyor. Eğer ihmal ettiğiniz borçlar, unutulmuş faturalar filan varsa onlarla yüzleşmek için güçlü bir enerji var deniyor.
Kesinlikle öyle. Özellikle Mars'ın o alandaki etkisi çok belirgin. Mars biliyorsunuz aksiyon gezegenidir. Enerji verir ama bazen biraz dürtüsel de yapabilir insanı. Bu da şu anlama geliyor. Kazancınızı arttırmak için ciddi bir istek, bir hırs duyabilirsiniz.
Yani ek iş aramak gibi mi ya da zam istemek?
Aynen, ek iş arayışı, zam talebi, hatta belki biraz riskli görünen bir girişim bile olabilir. Veriler cesur adımların olumlu sonuçlanabileceğini gösteriyor ama burada bir uyarı da var. Mars enerjisiyle gelen o hadi yapalım gazına kapılıp aceleci, yani üzerinde düşünülmemiş kararlar vermekten kaçınmak çok önemli. Özellikle büyük bir yatırım ya da bir sözleşme imzalamadan önce mutlaka güvendiğiniz, belki sizden daha temkinli birine danışmakta fayda var. Mars cesaret verir ama aklı da kullanmak lazım, değil mi?
Evet, doğru. Sadece Mars da değil anladığım kadarıyla Venüs de devredeymiş. Bu da eş veya sevgiliyle para meselelerinin gündeme gelebileceği anlamına mı geliyor?
Tam olarak öyle. Ortak birikimler, yatırım planları, aile bütçesi, hatta belki bir evlilik, düğün masrafı gibi konular konuşulabilir. İlginçtir, analizler diyor ki bu durum illa gerginlik yaratmak zorunda değil. Eğer dürüst ve açık bir iletişim kurulursa tam tersine ilişkiyi daha da sağlamlaştırabilir. Yani para konuşmak bir tabu olmamaktan çıkabilir.
Bu güzel bir gelişme aslında.
Tabii ama madalyonun öbür yüzü de var. Arkadaşlık ilişkilerinde borç alıp verme gibi konulara ekstra dikkat etmek gerektiği belirtilmiş. Hani küçük bir yanlış anlaşma ya da ödenmeyen küçük bir borç sağlam dostlukları bile zedeleyebilir.
Paranın bu hassas dengeyi nasıl etkilediğini unutmamak lazım.
Anladım.
Bir de takvimde 13-15 Eylül tarihleri biraz dikkat çekiyor. Bu aralıkta ani, beklenmedik harcamalar çıkabilirmiş. İşte ne bileyim araba arızası, acil bir ev tadilatı, belki planlanmamış bir düğün masrafı. İşte tam bu noktada kenarda bir miktar birikimin olmasının önemi ortaya çıkıyor. O stresi daha kolay yönetmeyi sağlar.
Evet, hazırlıklı olmak her zaman iyi. Peki, şimdi rotamızı Yay burcuna çevirelim. Yaylar için durum nasıl görünüyor?
Yaylar için durum biraz daha farklı. Uzun süredir belki de yapmakta zorlandıkları şu birikim yapma veya parayı daha bilinçli yönetme konusunda bu hafta ciddi bir fırsat, bir itici güç var gibi.
Nasıl bir fırsat mesela?
Belki uzun zamandır beklenen o ek iş teklifi gelebilir ya da gözden kaçırdıkları bir yatırım fırsatı birden belirginleşebilir. Sadece büyük adımlarda değil, mesela harcamaları bir gözden geçirmek, gereksiz abonelikleri kısmak, hatta evdeki o kullanılmayan eşyaları satıp bütçeye katkı sağlamak bile öneriliyor. Yani oldukça proaktif bir enerji var.
Kulağa umut verici geliyor.
Evet. Finansal konularda sanki yeni kapılar aralanıyor gibi bir enerji vurgulanıyor yaylar için. Borçları kapatmak için somut adımlar atmak, belki ilk defa bir birikim hesabı açmak, küçük de olsa düzenli yatırımlara başlamak bunlar için uygun bir zaman olabilir. Hatta eskiden verdiğiniz ve artık pek umudunuzun kalmadığı bir borcun geri dönme ihtimali ya da hiç beklenmedik bir yerden ufak bir para gelmesi bile mümkün görünüyor.
Oo, harika.
Ama asıl önemli nokta şu, gelen parayı akıllıca kullanmak. Analizler ısrarla şunu tavsiye ediyor. Anlık heveslere kapılıp harcamak yerine bu parayı birikime veya mantıklı, uzun vadeli potansiyeli olan yatırımlara yöneltmek. Yani o para geldiği gibi gider tuzağına düşmemek lazım. Planlı hareket etmek şart.
Anladım. Yani hem balık hem yay için finans odaklı bir hafta ama yaklaşımlar biraz farklı.
Aynen öyle. Toparlayacak olursak bu hafta her iki burç içinde finansal konuların öncelikli olduğu çok net. Balık daha çok mevcut durumu, borçları yönetme, bir de ilişkilerdeki para dinamiklerini dengeleme üzerine odaklanırken, Yay burcu sanki yeni finansal alışkanlıklar edinme, yeni fırsatları değerlendirme ve belki finansal okuryazarlığını arttırma enerjisi taşıyor. Her iki durumda da dürtüsel davranmamak, planlı olmak ve özellikle para konuşurken açık iletişim kurmak kilit nokta gibi duruyor.
Eğer siz de bu sohbeti faydalı buluyorsanız beğen butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Hatta bu haftaki finansal hedeflerinizi veya düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Şimdi kariyer ve iş hayatına geçelim. Bakalım yıldızlar o alanda neler söylüyor.
İş arayan, terfi bekleyen ya da yeni bir projeye başlamayı düşünen balıklar varsa Merkür'den destek geliyor gibi. Merkür biliyorsunuz iletişim, zeka ve anlaşmalar gezegeni. Bu da demek oluyor ki yeni fikirler üretme, yaratıcı çözümler bulma ve kendinizi ifade etme konusunda oldukça parlak bir dönemdesiniz.
Evet, Merkür desteği önemli.
İş görüşmeleri, sunumlar, fikirlerinizi üstlerinize açma veya terfi talepleri için uygun bir zaman olduğu belirtiliyor. Hatta elimdeki verilerde şöyle iddialı bir cümle var. İş hayatınızda atacağınız cesur adımlar uzun vadede size büyük kazançlar sağlayabilir. Kulağa bayağı iddialı geliyor, değil mi?
Oldukça iddialı evet ama o cesur adımlar ifadesine belki biraz temkinli yaklaşmak iyi olabilir. Yani cesaret güzel ama zamanlaması, şekli, fizibilitesi de önemli. Fikirlerinizi parlak bir şekilde sunabilirsiniz tabii ama her fikrin anında kabul göreceği ya da her riskin hemen kazanca dönüşeceği garantisi yok. Yine de iletişim kanallarının açık olması ve kendinizi iyi ifade edebilmeniz büyük avantaj.
Doğru diyorsunuz. Peki yaylar tarafında kariyer nasıl?
Yaylar için de iş hayatında beklenen bir hareketlilik başlıyor gibi. Uzun süredir emek verilen projelerin meyvelerini toplama zamanı olabilir, terfi konuları gündeme gelebilir veya olumlu geçen iş görüşmesi sonuçları alınabilir. Özellikle yaratıcılık, iletişim, eğitim gibi alanlarda çalışan yaylar için bu etki daha da belirgin olabilirmiş.
Güzel haberler bunlar da.
Evet ve yaylar için burada çok değerli bulduğum bir tavsiye var analizlerde. İş yerinde alınan geri bildirimleri, hatta eleştirileri kişisel bir saldırı gibi algılamak yerine bir gelişim fırsatı olarak görmek, bu bakış açısı profesyonel hayatta gerçekten fark yaratabilir.
Kesinlikle.
Ayrıca o kafada dönüp duran iş fikirlerini artık raftan indirme zamanı gelmiş olabilir. Hani en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar derler ya, analizler o ilk adımı atmak için güçlü bir teşvik olduğunu söylüyor. Fikir aşamasında çok fazla takılıp kalmaktansa küçük de olsa bir başlangıç yapmak önemli. Tabii o ilk adımın gerçekçi olup olmadığını da iyi düşünmek lazım.
Yani hem balık hem yay için kariyerde aktif olma zamanı.
Aynen. Her iki burcun kariyer analizlerine baktığımızda ortak tema proaktif olmak ve iletişim becerilerini sonuna kadar kullanmak. Sanki evren konuş, kendini göster, adım at ama bunu akıllıca yap diyor gibi. Durağanlıktan çıkıp kontrollü bir şekilde harekete geçme haftası diyebiliriz.
Kariyerden sonra sırada ilişkiler var. Balıklar için Venüs etkisiyle finansal konuların partnerlikle iç içe geçtiğini konuşmuştuk. Tekrar vurgulamakta fayda var. Analizler bunun eğer dürüstlük ve şeffaflık olursa aslında bağı güçlendirebileceğini söylüyor. Para konuşmak güveni artırabilirmiş.
Evet ama balıklar için o arkadaşlık ilişkilerindeki para hassasiyetini de tekrar bir hatırlatalım. Oradaki dengeyi korumak hala önemli görünüyor.
Partnerlikle arkadaşlık dinamiği farklı işleyebilir bu konuda.
Anlaşıldı. Yayların aşk hayatındaysa biraz daha farklı bir tema var gibi, geçmiş konular gündeme gelebilirmiş.
Evet, yayların aşk hayatında geçmişten gelen, belki konuşulmamış, halı altına süpürülmüş meseleler tekrar yüzeye çıkabilir. Bu ilk başta biraz endişe verici gibi duyulsa da kaynaklar bunu aslında bir fırsat olarak görüyor. Açık diyalog kurarak ilişkiyi daha sağlam temellere oturtma fırsatı. Özellikle evli veya uzun süreli ilişkisi olan yaylar için ortak bütçeye, gelecek planları gibi hassas konular masaya yatırılabilir. Burada da anahtar kelimeler yine samimiyet ve anlayış. Yüzleşmekten kaçınmamak lazım diyor analizler.
Peki ya arkadaşlıklar?
Yaylar için arkadaşlıklar konusunda ise ilginç bir tema var. Bir tür ayıklanma zamanı. Enerjinizi düşüren, size iyi gelmeyen, belki farkında olmadan toksikleşmiş ilişkilerden uzaklaşma eğilimi veya bunun gerekliliği ortaya çıkabilir.
Yani bir sosyal detoks gibi mi?
Aynen öyle. Bir tür sosyal detoks. Amaç aslında yer açmak. Çünkü aynı zamanda ortak ilgi alanları veya değerler üzerinden yeni, daha sağlıklı ve besleyici dostluklar kurma potansiyeli de yüksek. Hatta analizlerde gerçek dostluklar zor zamanlarda sizin yanınızda olanlardır ve sizi aşağı çekmez gibi bir tespit de var. Bu önemli bir kriter olabilir arkadaş seçiminde.
İlginç bir ayrım var gerçekten. Balık analizleri daha çok finansın ilişkilere yansımasına odaklanırken, yay analizleri ilişkilerin duygusal sağlığına, sınırlara ve arkadaş çevresinin kalitesine daha fazla vurgu yapıyor gibi geldi bana.
Çok doğru bir gözlem ama her iki burç içinde değişmeyen tek şey dürüst ve açık iletişimin önemi. İster romantik ilişkiler olsun, ister arkadaşlıklar. Bu hafta her iki burç içinde iletişim köprüleri kurmak ya da mevcut köprüleri onarmak için önemli bir dönem gibi görünüyor. Tabii bu iletişim çabasının tek taraflı olmaması gerektiğini de unutmamak lazım, karşılıklı olması gerekiyor.
İlişkiler demişken, eğer bu tür derinlemesine analizler hoşunuza gidiyorsa ve bizimle olan bağınızı güçlendirmek isterseniz kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Hatta bu haftaki ilişki dinamiklerinizle ilgili bu öngörülerin sizden nasıl yankılandığını, ne düşündüğünüzü yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Şimdi son temamıza, kişisel gelişim ve iyi olma haline geçiyoruz. Balıklar için bu bölümde finansal durumla kişisel değerler arasındaki o ince bağlantıya dikkat çekiliyor. Çok temel bir soru soruluyor aslında. Benim için hayatta gerçekten değerli olan ne? Yani sadece daha fazla para kazanma hırsına kapılmak yerine kazandığınız paranın bir kısmını size gerçekten mutluluk ve huzur veren şeylere ayırma tavsiyesi var.
Ne gibi şeylere mesela?
Belki ailenizle yiyeceğiniz güzel bir akşam yemeği, küçük bir hafta sonu kaçamağı, kendinize alacağınız anlamlı küçük bir hediye. Analizler diyor ki bu bir harcama değil, aslında ruhunuza yaptığınız bir yatırım.
Bu çok önemli bir nokta gerçekten. Ana mesaj şu gibi anlıyorum. Para hayatın amacı değil, sadece bir araç. Kazandıklarınız ve harcadıklarınız sizin için anlamlı olan daha büyük hedeflere ulaşmanıza hizmet etmeli. Hatta ilişkilerdeki dürüstlüğün para yönetimini de dolaylı olarak kolaylaştıracağı tekrar vurgulanıyor. Yani finansal konulara takılıp kalmak, stresi büyütmek yerine bu dönemi bir kişisel farkındalık, bir bolluk bilincini geliştirme fırsatı olarak görmek öneriliyor. Finansal hareketliliği bir endişe kaynağı olmaktan çıkarıp bir öğrenme ve büyüme alanı olarak yeniden çerçevelemek mümkün aslında.
Çok güzel bir bakış açısı. Peki yaylar için kişisel gelişim ve iyi olma hali nasıl görünüyor?
Yaylar içinse daha çok bedensel sağlığa yönelik tavsiyeler ön planda. Daha sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmek, işlenmiş gıdalar ve abur cuburdan uzak durmak gibi fiziksel aktivitenin de önemi vurgulanıyor. İster tempolu bir yürüyüş olsun, ister yoga, ister sevdiğiniz başka bir spor dalı, bunun hem zihinsel hem de fiziksel olarak rahatlama sağlayacağı belirtiliyor. Ve şu güçlü hatırlatma yapılmış: bedeniniz sizin en değerli varlığınızdır, ona iyi bakın.
Günlük koşturmacada bunu ne kadar sık unutuyoruz, değil mi?
Maalesef. Ve yaylar için bir diğer önemli noktada kariyer bölümünde değindiğimiz o fikirleri ertelememe ve ilk adımı atma meselesi. Sadece iş fikirleri değil bu. Belki kişisel bir hedef, yeni bir hobi olabilir, başlamak için doğru zaman olabilir diyor analizler. Ayrıca hayatın sadece büyük başarılardan veya dönüm noktalarından ibaret olmadığını, küçük anların kıymetini bilmek gerektiğini hatırlatıyorlar. Anın tadını çıkarmak, sevdiklerimizle gerçekten kaliteli zaman geçirmek, kendimize şefkat göstermek, hayatın bir sprint değil bir maraton olduğu benzetmesi de bu bağlamda çok anlamlı. Arada nefes almayı unutmamak lazım.
Evet, çok doğru.
Yani sonuç olarak her iki burç için de bu kişisel gelişim bölümündeki mesajlar haftalık gündemin veya anlık olayların ötesine bakmaya teşvik ediyor. İster finansal bir karar alın, ister kariyerde bir adım atın, ister ilişkilerde bir diyalog kurun, tüm bunları daha derin kişisel değerlerinizle, Balık burcunda olduğu gibi veya uzun vadeli esenlik hedefleriniz ve hayallerinizle ilişkilendirme çağrısı var. Sadece bu hafta ne yapacağım değil, bu hafta attığım adımlar beni uzun vadede nereye taşıyor ve bu benim gerçekten istediğim yer mi sorusunu sormak önemli hale geliyor.
Vay canına. Gerçekten de balık ve yay burçları için astrolojik olarak oldukça dolu ve mesaj yüklü bir hafta görünüyor bu analizlere bakınca. Değil mi?
Özellikle finansal farkındalık ve iletişimin her alanda ne kadar kritik olduğu öne çıkıyor sanki.
Kesinlikle. Kısa bir özet yapacak olursak, iki burç içinde güçlü bir finansal odaklanma var. Balık için mevcut durumu yönetme ve dengeleme, yay içinse yeni alışkanlıklar edinme ve fırsatları kovalama. Dikkatli planlama her ikisi için de şart. Kariyerde proaktif olmak, iletişim becerilerini kullanmak ve cesur ama ölçülü adımlar atmak teşvik ediliyor. İlişkilerde ise dürüstlük ve açık diyalog her zamankinden daha önemli. Ve belki de en çarpıcı olanı tüm bu alanlardaki eylemleri kişisel değerler, uzun vadeli hedefler ve genel iyi olma haliyle uyumlu hale getirme tavsiyesiydi. Bu gerçekten düşündürücü.
Bu derinlemesine incelemeyi faydalı bulduysanız, beğen butonuna dokunarak bize küçük bir geri bildirim verebilirsiniz, çok seviniriz. Düşüncelerinizi, sorularınızı veya kendi deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmanız da bizi ayrıca mutlu eder. Ve tabii ki gelecek analizlerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hatta bildirim zilini de açarsanız yeni içeriklerimizden anında haberdar olursunuz. Peki, tüm bu konuştuklarımızın ışığında size zihninizde biraz döndürmeniz için son bir düşünce bırakalım. Bu hafta alacağınız kararlar, özellikle de finansal olanlar, hayatınızdaki o büyük resimle, yani benim için gerçekten ne değerli sorusunun cevabıyla ne kadar örtüşüyor? Belki de yıldızlar bize sadece cüzdanımıza değil, arada bir pusulamız olan kalbimize de bakmamız gerektiğini fısıldıyordur. Kim bilir, ne dersiniz? Bu astrolojik keşif yolculuğunda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.